Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde doğru seccade nasıl katlanır onu göstereceğiz. Yanlış yöntemi de göstereceğiz ki hataya düşmeyelim. Böyle bir seccade eskitebilmeyi, namaz ehli olabilmeyi, gönlü camilere bağlı olabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Evet, şimdi başlıyoruz. Doğru olan yöntem boydan boya, içten içe katlanmasıdır. Gösterelim. Evet, seccadeyi bu şekilde boydan boya, içten içe katlıyoruz. Sebebi ise yüzümüzün olduğu taraf ayağımızın olduğu tarafa asla değmesin. Açalım şimdi. Evet, şimdi ise hatalı olan, yanlış olan yöntemi göstereceğiz. Bu şekilde yaparsak eğer yüzümüzün olduğu taraf ayağımızın olduğu tarafa doğru değmiş olur ki mikropları kapar. Her secde ettiğimizde solunum yöntemiyle bu mikroplar vücudumuzun içerisine girer ve bizi hasta yapabilir. Bu yanlış olan yöntem. Dikkat edelim. Bundan sonraki katlamalarda ayağımızın olduğu taraf yüzümüzün olduğu tarafa değmesin. Boydan boya dik bir şekilde içten içe katlıyoruz. Dıştan dışa da katlamıyoruz. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı geceleriniz olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.